Hoş geldiniz diyorum. Tabii sözlerimin başında ilimizin güzide iş adamlarından Sayın Öksüzoğlu'na, yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin dört bir yanından siz güzel iş adamlarımızı buraya davet ettikleri, bu kadar güzel bir organizasyona imza attıkları için yürekten, canı gönülden şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum ve onu alkışlıyorum. Böyle bir morala ihtiyacımız vardı doğrusu. Bildiğiniz üzere Şanlıurfa'da birçok sıkıntıyla mücadele ediyoruz, uğraşıyoruz. Ama bu toplantılar bize dimdik ayakta olduğumuzu, gerçek gündem olan ekonomiyi asla göz ardı etmediğimizi, moralimizi asla bozmadığımızı ve işimize baktığımızı gösteriyor ve bize moral veriyor. Onun için önemsiyorum. TÜSKA'nın çok değerli genel başkanına da böyle bir organizasyon için ilimizi tercih ettikleri, bütün yönetim kurulu ve sizleri buraya getirdikleri için şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Güzel bir akşam yaşıyoruz. Üst salon dolu, alt salon dolu. Hep beraber aynı havayı, aynı iklimi, aynı heyecanla, aynı ruhla konuşuyoruz, tartışıyoruz. Allah bu güzellikleri bozmasın, ülkemizin önünü açsın, gücümüzü artırsın ki bütün bir mazlum dünyaya ümit olalım, lider olalım. Dünyanın değişik köşelerinde bizleri heyecanla, gıptayla izleyen insanlara rol model olalım, örnek olalım. Sözlerimin başında bir şeyi daha, bir yükümlülüğü yerine getirmem gerekiyor. Dışarı çıkmak zorunda kaldım. İlimizin milletvekili, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faruk Çelik aradılar. Ne yapıyorsun dediğimde TUSKON'un yemeğindeyim dedim. Ya aman dedi, TUSKON Başkanımıza selamlarımı, sevgilerimi ilet. Belki kısmet olur gelirsiniz. Viranşehir'de Eyüp Nebi'de Hazreti Eyüp adına sabır günleri toplantımız var. Mutlaka ona katılması gerekiyordu. Maalesef ona da gelemedi. Dedi ki sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hoş geldin dileklerimi ilet, dualarını beklediğimi dedi, söyleyin dedi. Bunu da bir görev olarak Sayın Başkan, Zat-ı Halinize ve heyete arz ediyorum. Tabii bu bir iş toplantısı, bir araya gelme toplantısı, heyecan, bilgi, birikim, paylaşma toplantısı. Doğrusu izleyebildiğim bölümünde de Sayın Genel Başkan çok güzel örnekler verdi. Küçük örnekler verdi, büyük örnekler verdi. Nasıl? Tamam. Sayın Genel Başkan, toplantının ruhuna, bir araya gelmenin ruhuna çok uygun olarak dünyanın bütün İş merkezlerinde, güzel şehirlerinde irili ufaklı ne güzel iş görüşmeleri yapıldığını, bu ülkenin, bu toprakların yetiştirdiği kardeşlerimizin nasıl bazen amatörce, bazen profesyonelce iş ilişkilerine girdiğini, bağlantılar yaptığını irili ufaklı anlattı. Bunlar gerçekten ümit verici, gurur verici, geleceğimiz adına hepimizi heyecanlandırıcı çalışmalar. Ben bir iş adamı değilim. Ben bir bürokratım. Doğrusu ticaretten anlamam. Hatta zaman zaman da Allah'a şükrediyorum ki ya okumuşuz da memur olmuşuz, yoksa aç kalabilirdik. Ne almayı biliyoruz ne satmayı biliyoruz. Ama bir bürokrat olarak meslek hayatımın son 10 yılında yaşadığım gururu, tattığım mutlulukları da bu güzide topluluğunuza söylemek zorundayım. 30. yılı çalışıyorum ben bu ülkede. Evet, bir köprü için çok cüzi bütçeleri temin edebilmek için, onları yatırım programına sokabilmek için neler çektiğimizi ben biliyorum. Ülkemizde özel sektör diye bir kavram aşağı yukarı yoktu 20 yıl önce. Bugünkü devasa yatırımları, şirketlerimizi, istihdam alanlarını gördükçe gurur duymamak mümkün değil. Allah'a şükrederiz. Türk demokrasisi geliştikçe, istikrar korundukça hepiniz her yıl çok büyük adımlarla, geometrik adımlarla büyüyorsunuz, ilerliyorsunuz. Bu çalışmalar bilinmelidir ki tüm dünyada dost ve mazlum milletler tarafından, sadece Türkiye değil, dünyadaki dost ve mazlum milletler tarafından gururla, gıptayla izlenmekte ve duaya sebep olmaktadır. Ama gene biliyoruz ki bu gelişim, bu kenetlenme iş dünyasının, devletin, bürokrasinin, halkın, siyaset kurumunun kenetlenmesi bu topraklarda gözü olan, kaynaklarımızda gözü olan, emretmeye alışmış, sömürmeye alışmış belirli güçlerde de çok ciddi rahatsızlıklar yaratmaktadır. Ama bir ekonomist olmadığım halde gene gururla söylüyorum ki bütün çabaları 10 yıldır boşa çıkmıştır, bundan sonra da boşa çıkacaktır.
Çünkü bu ülkede artık milli irade hakim olmuştur. Buyurgan devlet yerini hizmetkar devlete terk etmiştir. Elitist oligarşik dikta yerini halk egemenliğine, hizmetkar devlete terk etmiştir. Millet devlet kaynaşması gerçekleşmiş, olması gerektiği gibi devlet 70 milyonu kucaklamaya başlamıştır. Paradigmada, mantalitede, hayata, topluma, olaylara, yönetime bakışta demokrasi devrimi gerçekleştirilmiştir. Ötekileştirme bitmiştir. İnsanımız bugün nüfus cüzdanı almak için korkarak devlet dairelerine gitmemektedir. Bugün siz değerli iş adamlarımız biliyorsunuz ki yatırım yapmak için artık önünüze takozlar konmuyor. Hala sıkıntılarımız var ama kastettiğimi biliyorsunuz. %10'lar istenmiyor devlet dairelerinde, isteyemez hiç kimse. Devletin değişik birimlerinde bu ülkenin yetiştirdiği insanlar sizlerin emrinde, kurduğumuz ofislerde önünüzü açmaya, teşvik belgelerinizi takip etmeye, hatta sizlere örnek güzel projeleri anlatmaya çalışıyorlar. Ben onun için gurur duyuyorum bu ülkenin bir insanı olarak. Ve diyorum ki bu birlik, beraberlik asla bozulmamalıdır. Bu kenetlenme asla bozulmamalıdır. Daha yapacak çok işimiz var. Bütün bu bahar havasına, hepimizi çok mutlu olan gelişmelere rağmen bizim milli gelirimiz kişi başına 10.500 dolar civarındadır. Almanya'nın ihracatının 1 trilyon 300 milyar dolar civarında olduğunu, bizim bunun onda biri kadar ihracat yapabildiğimizi düşünürseniz ne olduk değil, neler yapmamız gerektiğini düşünmenin daha iyi olduğunu düşünmek lazım. Bunun için vizyonumuzu, misyonumuzu geliştirmemiz lazım. Daha çok dünyaya açılmak lazım. Daha çok bir araya gelip ortaklık kültürünü geliştirmemiz lazım. Ar-Ge'ye daha fazla yatırım yapmamız lazım. Bir tane un sanayici kardeşim Uçakta söyledi. Dedi Sayın Valim, bizim ihraç ürünlerimizin kilosu totalde aldığında 1,5 dolara gelir. Totalde. Almanya'nın ihraç ettiği bir kiloluk genel ortalama 4,5 dolardır dedi. Biz emek yoğun çalışıyoruz, adam teknoloji satıyor. Dolayısıyla arkadaşlar çok iş var yapacak. Genç bir nüfusumuz var. Durursak yıkılmanın mukadder olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Hep beraber el ele, gönül gönüle, ayrım gayrım yapmadan, fitneye fesada fırsat vermeden bu ülkenin tüm gücünü, tüm potansiyelini yatırımın, ticaretin, ekonominin, sağlığın hizmetine vermemiz lazım. Bölge ayrımı yapmadan, diğer hiçbir ayrıma girmeden, fırsat vermeden. Bunu yapacak Allah'a şükür insan kaynaklarımızın olduğunu da biliyoruz. Çoğu tecrübelere sahip olduğumuzu da biliyoruz. Acılarla dolu, geçmişten gelen, çünkü hepimizin yaşları bu ülkede neler olduğunu, neler yapıldığını, neler yaşandığını çok iyi biliyor. Belki gençler için bunlar zaman zaman anlatılmalı ama siz değerli iş adamlarına yaşanan süreçleri anlatmanın çok da anlamı yok diye düşünüyorum. Bu düşüncelerle büyük bir gururla sizleri selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizlerin ve Türkiye'mizin önü açık olsun. Allah'a emanet ediyorum sizlere.